Bugün testini gerçekleştireceğim araç iki bin dokuz model Hyundai i otuz bir altı C R D I Team paket doksan beygir olan modeli. Aracın dış görünüşü bu şekilde. Arka taraftan bakıldığında B M W bir serisini çok andıran bir tasarımı var. İlk olarak bagajın boyutundan bahsedelim. Ba-, bagajımız, bagajımız bu şekilde. Yaklaşık üç yüz kırk litre olması gerekiyor. Ee, C sınıfı bir araç için çok iyi sayılmaz. Artık günümüzdeki B sınıfı otomobiller üç yüz elli litrelerde, üç yüz kırk litrelerde bagajlar oluyor. Bu zamanla göre normal sayılabilecek bir bagaj hacmi. Tabii bu bagaj hacminin biraz küçük olmasını arka taraftaki genişlikte artı olarak bize yansımış. Onu da şu şekilde gösterelim. Arka taraf oldukça geniş. Bacak mesafesi oldukça yaklaşık iki karış diyebilirim yani burası. Baş mesafesi de burası da bir karış olacak şekilde. Arka tarafta, e, otomatikli camlar bulunmuyor. Team paket olduğu için en bazlı olanın modeli. Şu üst taraflar yumuşak plastik, altlar sert plastik olacak şekilde. E, standartlarda bir malzeme kalitesi var. E, arka tarafa oturduğumda ilk hissettiğim şey koltukların çok yumuşak olması ve koltuklar gayet güzel. Ön taraf bu şekilde. Dediğim gibi buralar gene yumuşak plastik. Buralarda sert plastikler bulunuyor. Plastikler tabi zamanla yıpranmış. Burası, e, saklama alanımız. Araç, e, kilometre olarak üç yüz otuz sekiz bin kilometrede. E, üç yüz otuz sekiz bin kilometreye göre iç tarafının, e, durumunu bu şekilde görebiliyoruz. İç tarafa geldiğimizde şurada bir gözlük kabımız bulunuyor. İçi süet kaplı. Burası aynalı dikiz güneşliklerimiz. Burası da aynı şekilde. Tabi bunlar zamanla güneşe maruz kaldıkları için şuralarından kırıldı. Şurada da bir aynı şekilde saklama kabımız var bu şekilde. Şurası torpido. Soğutmalı bir torpidoya sahip.
İç malzeme kalitesi, bu üst taraflar yumuşak, şu diğer kalan, geri, geri kalan yerler sert plastik. Burada multimedyayı kontrol edebileceğimiz ses ve kanal değiştirme modları var. Ayrıca aracın, e, iki bin dokuz model olması ve bu modele göre içerisinde U S B, A U X ve iPod girişine sahip bir, e, girişin olması güzel özellik. Çünkü iki bin dokuz model birçok araçta, hatta yeni model birçok araçta bile bazılarında U S B do-, bulunmuyor. Böyle bir donanımın olması gayet güzel. Bu araçta standart olarak sekiz tane airbag var. E S P'miz yok. Sonraki modellerde standart haline geldi. Bu araç bir altı doksan beygir, iki yüz otuz beş Newton metre torka sahip. Biraz da sürüşten bahsedelim. Tabi araçta ekstra müzik sistemi olduğu için buradaki görseller biraz farklı. Sonradan yapılan hoparlörler var. Aya-, araç yirmi kilometre geçtikten sonra kapıları kilitliyor ve, e, kemer ikaz uyarısı veriyor. Araç dizel, e, doksan beygir, iki yüz otuz beş Newton metre tork. Performansı yeterli. E, motor sesi zincirli bir motora sahip olduğu için biraz, e, gürültülü bir nebze motoru. Yakıt tüketimi olarak da şehir içinde sekiz ile yedi buçuk litre arası tüketiyor. Yani altı altı buçuk litre gibi bir şey tüketmek, e, çok zor bir, imkansız gibi bir şey. Çünkü on yıldır, on iki yıldır bu aracı kullanıyoruz. E, şehir içinde yedi buçuğun altına pek düşmüyor. E, bu da aracın bin dört yüz kilometreden daha fazla bir ağırlığa sahip olmasının etkisi var. Ağırlığın fazla olmasından dolayı da, e, biraz fren tutuşu biraz kötü. Yani çok iyi değil. Hızlanması yeterli. Şu anda dördüncü viteste seksen kilometre hızla gidiyorum ve iki nok-, iki bin yüz devirde. beşinci viteste ise bin, bin altı yüzde seksen kilometre hız yapıyor. Aracın yol gürültüsü Japon araçlarına çok benziyor. Biraz içeriye gürül-, gürültü ve teker sesi alıyor. Ee, tabii bu en baz model olduğu için belki biraz daha diğer üst modellerde mod veya select paketlerinde daha iyi olabilir. Şurada duralım.
Biraz performansı bir kakış biraz gitsin yapabiliriz. Şurada bakalım, göstergemiz tabii gözükmüyor ama ben size söyleyebilirim. Biraz tabii yokuş burası. Klimamızı kapatalım. Şöyle seksen, doksan, yüz. Tabii araçtaki e, süspansiyonları sert bir süspansiyon var araçta. Ama sert bir süspansiyon olmasına rağmen ağırlığı biraz fazla olduğu için yanal yatmaları olabiliyor. Biraz önce viraja da hızlı girdik, girdik biraz. yüz on yüz yirmi kilometre gibi. Dengeli bir araç. O kadar kötü bir araç değil viraj performansı olarak. İyi bir araç. Hatta bu araçta da bağımsız süspansiyonlara sahip. Çoktan çok noktalı bağımsız süspansiyona sahip. Direksiyon sistemi elektrikli bir direksiyon, elektrik destekli bir direksiyon sistemine sahip. Direksiyon şehir içi kullanımlarda gayet güzel ve çok yumuşak bir direksiyon. Hızlandıkça da direksiyon kendini sertleştiriyor. Tabii e, direksiyon şehir içi kullanıma gayet uygun olması bir artı ama yüksek hızlarda ya da yüksek hızlarda ya da performanslı kullanımlarda çok net olan bir direksiyon değil. Yani tepkileri biraz yavaş e, ve yolda olup biteni pek hissettiren bir direksiyon değil. Hatta direksiyon o anlamda çok kötü olduğunu söyleyebilirim. Çok yapay bir direksiyon. E, tabii şehir içi kullanıma uygun. Bir sıkıntı göstermiyor. Bir sıkıntısı yok. E, biraz sert kullanımlarda yapay olduğu için ve çok bir şey hissettirmediği için insanı biraz tedirgin edebiliyor. Ve bu araçta da çok viraj, viraj kabiliyeti iyi. Kötü bir araba değil ama virajlara çok hızlı girmek istiyorsanız ya da viraj kasmak istiyorsanız bu çok zevkli olmuyor bu araçta. Çünkü güven hissi vermiyor. Süspansiyonları sert demiştik. Süspansiyonların sertliğinden ziyade bahsedeceğim bir noktada süspansiyon sık ve kısa bozuk yollarda beceriksiz ve sönümleyemiyor daha doğrusu. Arda arda gelen çukurları gördüğünde çok fazla patır kütür yapıyor. Ama şöyle bir kanıya da vardık. Bu aracı dört kişi bindiğinde arkaya iki kişi, öne, önde de iki şoförle beraber iki kişi oturduğunda aracın kısa mesafedeki çukurlardaki geçiş performansı o zaman çok daha iyi oluyor. Sanki Şöyle ticari bir araç kullanırsınız. Araç boş olduğunda biraz gürültülü gider. Bu araç da aynı şekilde boş olduğunda gürültülü. Süspansiyon sönümlemesi olarak. Ama aracı üç dört kişi binince, özellikle arkaya oturunca araç biraz daha güzel sönümlüyor çukurları. Bunu neden söyleyebilirim? Çünkü bu arabayı biz on bir on iki yıldır kullanıyoruz ve yetmiş bin kilometreden beri kullanıyoruz. Şu an üç yüz otuz sekiz bin kilometrede. Kronik sıkıntı olarak bahsedebileceğim şeylerde ilk, ilk olarak biz bu aracı kullandığımızda, e, direksiyon sistemi kaplini bozuldu. Serviste E P S, direksiyon E P S'si değişti. E, tabi bu değişeli bayağı oldu. yedi sekiz, altı yedi yıl oldu. E, şu an hiçbir sıkıntı yok direksiyonda, bir takırtı sesi gelmiyor şu an. E, başka bir, yani şu araçta o kadar kronik bir sorun yok. Sağlam bir araç. Yani ö-, özellikle motor olarak çok sağlam ve sınıfındaki birçok aracın motorundan iyidir diyebilirim. Kronik arızası yok. Sadece direksiyonu bozuldu. Bir daha o arızayı vermedi E P S'si değiştikten sonra. Ama Hyundai'nin genellerinde zaten alırken dikkat etmeniz gereken direksiyon E P S'si, Hyundai Accent olsun, Accent Blue olsun, Getz olsun. Bunların direksiyonlarını alırken dikkat etmeniz gerekiyor. E P S'si bozulabiliyor, sertleşebiliyor falan filan. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Vitesleri kemikli bir vitese sahip. beş ileri. Bunun yüz on beşlik olanları ve Euro, Euro beş olanları var. Bu Euro dört motor. D P S, D P F'si falan yok. Euro beş olanları var. Onların bazıları altı ileri. yüz on beş ve altı ileri olduğundan dolayı belki yakıt tüketim bundan biraz farklı olabilir ama Hyundai genel olarak C R D motorlar sınıfındaki diğer araçlara göre biraz fazla yakıyor. Yani bir, bir buçuk litre fazla yakıyor. Bu arabanın teknik verilerine girdiğinde şehir içi beş buçuk altı litre gibi bir yakıt gösteriyor ama şehir içinde beş buçuk litre, beş nokta altı, beş nokta yedi litre tüketmek bu araçta hiç mümkün değil. Tüketebileceğiniz yakıt yedi litre. O şekilde görünüyor, yedi buçuk litre olarak söyleyebilirim. Virajı güzel. Kaymaya genelde ö-, önden kayıyor bu araç. Daha çok virajın içinde gaza basayarak biraz giriyorsunuz. Önden, daha çok önden açılarak, e, kopma yapıyor. Böyle sürüşler pek zevk vermiyor bu araçta. Çünkü, e, tedirgin eden bir yapıya sahip sürüşü. E, bunu karşılaştırabilecek, e, olduğu modellerse Megane iki. E, bu aracın Megane ikiye göre Megane ikinin direksiyonu biraz daha iyi bundan. E, performansı Megane ikiden iyi. seksen beş beygir olanı, seksen beygir olanlarından bahsediyorum. Onlardan daha iyi performansı. Ama, e, Megane ikinin yakıt tüketimi şehir içinde altı litre tüketirsiniz. beş buçuk litre tüketirsiniz. Yakıt tüketimi tabii ki daha iyi.
Ama multimedya özellikleri olarak daha çok donanıma sahip. Malzeme kalitesi ve kronik sorunu olarak daha iyi bence. Daha sorunsuz bir araç. Çünkü bu aracı dediğim gibi yetmiş bin kilometreden beri kullanıyoruz. Bu aracın hala trigger seti değişmedi. Trigger'i değişmedi. Sadece periyodik olarak yağ bakımı yapılıyor bu araca. Ayrıyetten bir şey yapılmıyor. Bir de turbosu revize oldu. Yani başka bir herhangi bir başka bir arızayla ya da herhangi bir durumla karşı bu araç sadece baskı balata, fren balataları, yağ bakımı haricinde bir şey yapılmıyor. Uzun yıllarda bize hiç sorun çıkartmadı zaten. Sevmediğim özellikleri de süspansiyonlu sert. Ee, tabii yol tutuşu buna bir artı olarak söylenebilir, artı olarak geçmiş ama konforu biraz negatif yönde etkiliyor. Yani bu fiyatlar alınabilecek en iyi araçlardan birisi. Bunun segmenti Opel Astra, Opel H kasalar var. bir üç C D T I. Onlardan da alabilirsiniz. Onların tabii alım satımı daha kolay. Yani işte direksiyon bana hiçbir şey vermediği için ben yani direksiyonu nasıl çevireceğim, nasıl şey yapacağım? Yani hoş, hoş olmuyor yani. Biraz orada kaydı araba mesela. Hiçbir şekilde his vermiyor ve bu his, yapay hissin olması da sürüşü çok zevksiz hale getiriyor. Arka tarafta çok fazla gürültü geliyor. Mu- muhtemelen arkadaki süspansiyonların biri patlak. Çünkü yağ kaçırıyordu. Periyodik bakımlarına baktığımızda arka taraftaki süspansiyonun biri patlaktı. Ondan dolayı arka tarafta bir gürültü geliyor. İç tarafta şuralardan ufak tefek trimler geliyor. Çünkü artık eskidi bu araç. Onun vermiş olduğu bir hafif bir yorgunluk var. Ama koltuklarına baktığımızda o kadar, yani o kadar yıla rağmen çok da kötü değil. Ha, bir noktada bahsetmem gereken benim için şehir içi kullanımlarda negatif olduğunu söyleyebileceğim bir özellik var. Vites şanzıman oranları güzel değil bu aracın. Yani nasıl güzel değil? Şöyle söyleyeyim. Şu an üçüncü viteste kırk beş kilometre hızla gidiyorum ve yaklaşık bin yedi yüz devirde. Ee, sıkışık bir trafikte olduğumuzu varsayalım ya da trafik çok hızlı akmıyor. Biraz yavaşladık. Ee, kilometremiz, hızımız kırkın altına düşmeye başladı. Ve bak şu an araç kırkın altında ve şu an Avans vuruyor gibi bir sesi var. Titriyor. Almıyor. Yani şöyle deviri düşük kalıyor. Vites oranları iyi değil. Yani demek istediğim şey, ben otuz kilometre, otuz beş kilometre ile gittiğimde gaza bastığımda biraz alması gerekiyor üçüncü viteste. Ama ikiye düşmem gerekiyor. Yani iki ile üçün arasında sürekli sıkışık trafikte vites, vites git geli oluyor. iki ve üç, iki ve üç. Çünkü otuz beş diyelim ki otuzda kırk kilometre arasında ilerliyorsunuz. otuzda elli kilometre arasında. E, sürekli vites düşürmem gerekiyor. iki de şu an bağırıyor kırkta mesela. kırk birde bağır, şu an gürültüsü fazla. üç atıyorum. Çok fazla düşüyor. Yani kırkın altında kaldı, kaldığında bu araç üçüncü viteste gitmiyor. ikiye almak gerekiyor. Yani bu şekilde. Vites oranları güzel değil benim tecrübeme göre, yılların verdiği şeye göre, kullanıma göre vites oranları güzel değil. Çünkü ya bu segmentteki başka dizel araçlarda ben gitmesini istemiyorum ama araba titreme yapıyor. Hemen yani kırk değil otuz dokuzda kaldım mı, otuz sekizde kaldım, araç almıyor yani, yürümüyor. Yürümek istemiyor. Vites oranları kötü. Özellikle ikinci ve üçüncü vitesin oranları çok iyi değil. Ee, işte yol sesi fazla oluyor. Teker sesi fazla oluyor biraz. Tabi bu araçta ses sistemi olduğu için kapılarında falan, bagajında, kapılarında, sağında solunda yalıtım mevcut. Ee, ses sistemini de dinletirim size şeyden. Dinlersiniz, onu da eklerim. Yani performansı iyi, kötü değil. Ee, maksimum hız olarak yani yüz elliye kadar rahat hızlanıyor ama yüz elliden sonra e, pek istekli hızlanmıyor. Yani yüz seksen yüz yetmiş kilometreleri görürsünüz problemsiz bir şekilde. Yani eğim oldum. iki yüz on da görüyorsun da düz yolda iki yüz on yapmıyor bu araç. Yapmaz yani, eğim oldu mu görüyor. Aracın en büyük dezavantajı ağırlığı. Araç ağır. Yani yaklaşık bin beş yüz kiloya yakın bir ağırlığı var. bin dört yüz altmış kilo mu ne, öyle bir şey. Ağırlığı fazla olduğu için de birçok şey negatif olarak yansıyor. Örneğin araç hızlanırken turbosu bin beş yüzden sonra bin yedi yüz bin sekiz yüzde maksimum devir, maksimum gücü veriyorsa bu devirlenme çok lineer değil. Araç devirlenmesini alt devirde çok patlayarak gösteriyor ve üst devirlere geldiğinde çok cansız bir devirlenme var. Motorun karakteri gereği bu şekilde ya da turbonun e, kalibresi, ay-, ayarı bu şekilde, bilmiyorum ama alt devirlerde çok iyi. Mesela iki bin ne üç bin beş yüz üç bin devir arası çok iyiyken üst devirlere geldiğinde üç bin beş yüz dört bin, yani dört binlerden sonra artık devir boşa çeviriyor.
Yani biraz daha üst devirleri canlı olabilirdi. Evet, şu an boşa çeviriyor artık gibi. Yani yakıt tüketimi fazla bu aracın. C segmenti bir araca göre, araca göre fazla. Yani yedi buçuk şu an bakalım, şuradan değiştirebiliyorsunuz onu. Şu an yedi nokta dokuz gösteriyor. Ve bu araç hep şehir içinde kullanılıyor. Yani çok problemsiz bir araç istiyorsanız Hyundai'nin bu modellerine bakabilirsiniz. Çok tabii alım satımı çok uygun bir araçlar değil. Çok prim de yapmıyor. Ama kafam ağrımasın, ben uzun yıllar problemsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hyundai'nin modellerini, dizellerini özellikle tercih edebilirsiniz. Benzinleri de güzel. bir dörtleri özellikle taksiler çok kullanıyor. bir dört o motoru. Aksentlerde falan, Era'larda. Dolmuş yürüyecekti. Yani bahsedeceklerim bu kadar. Daha sonraki testlerde görüşmek üzere. Kanala beğenip abone olursanız sevinirim.